Biraz geniş çalışın arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam.
Onu ben alayım.
Hoş geldiniz.
Halkın umudu Kılıçdaroğlu. Açın arkadaşlar. Açın, açın yol verin. Müsaade edin. Müsaade edin.
Halkın umudu Kılıçdaroğlu.
Evet, merhaba.
Merhabalar.
Güzel.
Evet, evet. Öğretmenleriyiz kızların. Evet. Hem gece birlikte kalıyoruz, hem gündüz birlikte kalıyoruz.
Kaç kişisiniz?
Ee, altı kişiyiz.
Altı kişi.
Evet. Üç gece, üç gündüz olarak.
Evet.
Evet.
Gece de kalıyor. Gündüz de kalıyor. Onların derslerini çalışıyor. Güzel. Güzel. Son, iki, üç, dört. Ee, kızlarımızın
Müzik dahi, spor dahi, hayatta eee, her şeyi başarabileceğini bize inandırdı başkanımız ve biz de bu doğrultuda kızlarımızı, hele hele ki e, kır çiçeği kızlarımızı hem Mersin'de hem Türkiye'de örnek olacak bir seviyeye getirmek için uğraşıyoruz.
Bir Kır Çiçeği projesiyle karşınızdayız.
Toplam altmış öğrenci mi var?
Şu an burada elli beş tane öğrencimiz var.
elli beş.
kırk dokuz tane yatılı. Burada öncelikle amacımız sporcu yetiştirmek. Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını yetiştirmek amacıyla biz burada hizmet sunuyoruz Vahap Başkanımızın önderliğinde.
Evet.
Çocuklarımız sportif etkinlikler, sosyal etkinlikler, e, workshop eğitimleri, el becerileri, e, sağlık, en baştan en sona kadar aklımıza geleceğimiz her şeyi çok güzel bir şekilde el birliğiyle göz, e, belirtmen hocalarım, yönetim kadromuz, Ahmet Başkanımız, Vahap Seçer Başkanımızın önderliğinde buralardayız.
Sporda yetenekli çocuklarımız tamamen testlerle alındılar buraya. Sportif anlamda tabii ki ilimizi ve ülkemizi belli yerlerde temsil edecekler ama ondan önce bizim istediğimiz spor kültürünü almış iyi birer fert olarak bu ülkeye hizmet etmeleri. Bu manada İngilizce, konuşma dili İngilizceden tutun, sofra adabı, görgü kuralları, beşeri ilişkiler, her türlü eğitimi alıyorlar. Tiyatro, dans, müzik, ritim hepsi bu çocuklara veriliyor. Yani kendi ayakları üzerinde dur- durabilen, özgüveni yüksek, her birinin iyi birer sporcu olması ama en önemlisi bu kızlarımızın tamamı anne olacaklar ve kendi ayakları üzerinde durabilen, özgüveni yüksek anneler yetiştirmek istiyoruz. Temel hedefimiz ve amacımız.
Rahat olun. Ee, Sayın Genel Başkanımızla sohbet etmek istiyorsanız söz alabilirsiniz.
Her şeyimizi gideriyorlar, her ihtiyacımızı görüyoruz. E, sporumuzu yapıyoruz, etkinliklerimize gidiyoruz, derslerimize gidiyoruz. Her istediğimizi yapabiliyoruz. E, belediyenin
En sevdiğin ders hangisi?
en sevdiğim ders İngilizce.
Efendim?
İngilizce.
İngilizce. Güzel. Ya da iyi bir İngilizce öğretmeni.
Evet, bir sıkıntımız olduğumuz, olduğu zaman belediyelerimizi söylüyoruz, onlar hallediyorlar. Her şeyden çok memnunuz.
Güzel. Güzel. Kaç yaşındasın?
on üç yaşındayım.
E, bütün derslerimizle, e, jimnastiklerimizle, antrenmanlarımızla hepsiyle çok ilgileniyorlar. Ve buraya geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Beş yıldır spor yapıyorum. Burada da devamını getirmeye çalışıyorum ve getireceğime de inanıyorum. Ee, Bütün belirtmenlerim ve müdürlerim sayesinde milli olacağımı da inanıyorum.
Güzel. Hangi sporun hangi dalıyla uğraşıyorsun?
Halter.
Halter. Maşallahın var.
Anlayacaksın değil mi yani? Evet, güzel. Güzel, evet.
Ben antrenörlerimden, e, her şeyden çok memnunum. E, en çok da derslerimden.
Hiç şikayetin yok mu?
Hayır.
Ama ufak o da olsa böyle bir şikayet falan.
Hayır. Çünkü burayı çok seviyorum.
Güzel.
Belletmenlerim.
Evet.
Bu kadar.
Bu kadar.
Bir tane benim fotoğraf çekinebilir miyim?
Evet. Çekiyorum. Maskeni çıkarabilirsin geçici süre istersen. Tamam, şimdi
Ben sana atacağım bu fotoğrafı.
Antrenmanlarım oldukça iyi gidiyor. Yani spor alanında da başarılı olduğumu düşünüyorum. Ee, kitap okuma konusuna çok dikkat ediyoruz. Her gün e, en az iki saat kitap okuyoruz.
Güzel.
Ee, yani derslerimi çok seviyorum. En sevdiğim ders matematik. Ee, Evet.
Matematik. O zaman iki kere ikinin beş ettiğini öğrendin galiba. He?
Evet.
Güzel.
Adım Ece Gültaş. Ee, Adana'daki yarışmamızda fırlatma topu Akdeniz bölge ikincisi oldum. Yeşilovacık'tan geliyorum. Ee, buradan çok memnunum. Atletizm branşında antrenmanlarımız devam ediyor. Çok da güzel.
Atletizm.
Evet. Atletizmde fırlatma topu.
Onun da değişik dalları var galiba, değil mi?
Evet. Evet. Ben de fırlatma topunda ikincisi oldum.
Güzel. Senin en sevdiğin ders hangisi? E, e, en sevdiğin ders hangisi?
Matematik ve İngilizce.
Matematik ve İngilizce. Gayet güzel. Gayet güzel. Evet, e, ailelerinize çok selam söylerseniz, benim selamlarımı söylerseniz çok mutlu olurum. Ayrıca hepinize başarılar. Umarım hayatın bir başka evresinde tekrar görüşürüz. O zaman siz daha da büyüyeceksiniz, belki çok daha önemli yerlere geleceksiniz. E, hepinizin huzurunda e, bu güzel tesisi kazandıran e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da yürekten teşekkür ederim. E, sizlere başarı dilemek benim görevim. E, umarım e, keyifli bir e, birliktelik yaşarsınız, arkadaşlarınız olacak. Ama arkadaşlarınızı yaşam boyu unutmayın. Dostluklar çok önemli. Tamam?
Evet.
Evet.
Teşekkürler efendim. Teşekkürler arkadaşlar.
Evet. Bize iyi çalışın. Yolunu kapatmayın. Matematik dersini
Tamam, tamam, tamam. Serkan abi.
Matematik önemli. Tabii Türkçe ve İngilizce de önemli. Tamam?
Tamam.
Güzel. Ama arada bir yaramazlık yapmayı da unutmayın. Yaramazlık yapma hakkınız var. Öğretmenler bunu hoşgörüyle karşılarlar. Tamam mı?
Tamam.
Hadi hoşça kalın. Hadi hoşça kalın. Hadi hoşça kalın. Arkadaşlar açılın, açılın.